Cihaz T V'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ali Osman Uz. Yeni bir video serisiyle karşınızdayım. Bundan böyle her hafta arkadaşlar Sinerji Bilgisayar sponsorluğunda Sinerjik Hazır Sistem ve Donanım Önerileri karşınızda olacak. Bu video seride arkadaşlar genel olarak fiyat performans odaklı hazır sistemleri ve donanımları sizlere sunacağım. Özellikle indirimli donanım önerileri karşınızda olacak. Serinin ilk videosunda arkadaşlar üç tane hazır sistem var ve buna ek olarak indirimli monitör tavsiyeleri bulunuyor. Monitörler şu anda Akakçe'de en uygun fiyatlarla satılanlar arasından seçildi. Şimdi hazır sistemlerle önerilerimize başlayalım. Bu videoda sizlere tanıtacağım ilk bilgisayar Sinerji Maşa adlı hazır sistem arkadaşlar. Bu bilgisayar Ryzen beş beş bin altı yüz işlemcili ve R X yedi bin yedi yüz X T ekran kartlı bir oyuncu bilgisayarı. Bu bilgisayar şu anda yirmi yedi bin dokuz yüz doksan dokuz liraya satılıyor. Bilgisayar arkadaşlar gücünü A M D Ryzen beş beş bin altı yüz işlemciden alıyor. dört nokta dört gigahertz base frekansı ve altı çekirdek on iki thread'e sahip olan güçlü bir işlemci. otuz beş megabayt cache'li olduğu için hala güzel işler yapan, gayet iyi performans veren bir işlemci var. Sistemde anakart olarak Gigabyte A beş yüz yirmi M H kullanılmış, beş bin megahertz'e kadar overclock destekli, R G B destekli, M iki S S D yuvasına sahip olan micro A T X form faktörlü bir fiyat performans anakart. Bu arada şunu da belirteyim, tüm parçaların özelleştirme seçenekleri de mevcut. Yani işlemci, anakartı, RAM'leri vesaireyi yükseltebiliyorsunuz ekran kartı hariç. Bilgisayarımızda bellek olarak Team T-Force iki çarpı sekiz gigabayt üç bin iki yüz megahertz C L on altı RAM bulunuyor. Bu bilgisayar için yeterlidir ama geleceğe dönük düşünenler varsa iki çarpı on altı RAM'de alabilirler. bin sekiz yüz kırk yedi lira farklı otuz iki gigabayt RAM yapılabiliyor. Bilgisayarımızın ekran kartı Sapphire Radeon R X yedi bin yedi yüz X T Pulse modeli, on iki gigabayt G D D R altı belleğe ve yüz doksan iki bit bellek arayüzüne sahip olan bu ekran kartı R T X dört bin altmış Ti'yi biraz geçiyor arkadaşlar. on iki gigabayt V RAM'e sahip olduğu için biraz daha geleceğe yatırım açısından günümüzdeki oyunların ekstra ilerisini düşünerek daha iyi bir tercih olacağını düşünüyorum. Bence bu segmentte, bu fiyat aralığında fiyat performans diyebileceğimiz kartlardan biridir ve şu an piyasadaki bütün oyunları iki K'da rahatlıkla yüksek grafiklerde oynatabilir. Bu bilgisayarda S S D olarak Goodram markasının beş yüz on iki gigabaytlık modeli bulunuyor. iki bine bin altı yüz megabayt okuma yazma hızlarına sahip ama çok fazla bir sıkıntı yaşamazsınız. Bu hızlar gündelik kullanımda sizi üzecek hızlar değildir. Daha hızlı ya da daha büyük boyutlu S S D'ler arıyorsanız onu da buradaki özelleştirme seçeneklerinden seçebilirsiniz. Bilgisayarımızın kasası PowerBoost markasının P B P otuz üç sıfır sekiz B modeli. yedi yüz elli watt seksen plus bronz sertifikalı bir güç kaynağıyla geliyor. Tempered glass yani temperli cam yan panele sahip. Rainbow üç fanla geliyor arkadaşlar. Kasanın ön tarafı mesh yapıda olduğu için herhangi bir ısınma sorunu yaşamazsınız. yedi yüz elli watt da bu sisteme rahatlıkla yetecektir güç kaynağı olarak. A M D Wraith Stealth soğutucu ile geliyor. Standart A M D soğutucu. Ryzen beş beş bin altı yüz özellikle bugünlerde rahatlıkla yetecektir ama ilerisi için sıcak yaz günleri için yüz yirmi milimetre ya da iki yüz kırk milimetre sıvı soğutma sistemlerine yönelebilirsiniz. Hiç fena olmayan fiyatlarla özelleştirmeler de sizleri bekliyor. İsteyenler monitör, mouse, klavye vesaire de ekleyebilirler.
Bilgisayarımızın baz fiyatı yirmi yedi bin dokuz yüz doksan dokuz lira ve bence bu fiyata gayet güzel bir bilgisayar. İkinci hazır sistem tavsiyemiz Sinerji Picton kod adlı bilgisayar. Intel Core i beş on iki bin dört yüz F işlemcili modeli. Aslında deminki bilgisayarın aşağı yukarı aynısı ama Intel tercih etmek isteyenlere hitap ediyor. i beş on iki bin dört yüz F de çok güzel bir işlemci. Zaten Ryzen beş beş bin altı yüzün birebir rakibi diyebiliriz. Bazı oyunlarda i beş on iki bin dört yüz F'in biraz daha iyi performans verdiğini ve garip bir şekilde daha düşük watt tüketimiyle çalıştığını önceki testlerimden biliyorum. Bence bu sistem için gayet yeterli, güzel bir işlemcidir. Anakartımız Gigabyte'ın H altı yüz on M K modeli, M iki yuvasına sahip olan üç bin iki yüz megahertz'e kadar D D R dört RAM destekli Micro A T X form faktörde bir anakartımız bulunuyor. RAM'imiz yine Team T-Force iki çarpı sekiz gigabayt Vulcan T U F Gaming Alliance diye geçiyor. üç bin iki yüz megahertz C L on altı RAM'ler var. D D R beşten çok aşırı derecede geride kalmıyor, onu söyleyeyim. Yani üç bin iki yüz ile dört bin sekiz yüz ya da beş bin altı yüz megahertz RAM'ler arasında megahertz bazında çok fark olsa da aşırı derecede yüksek bir performans farkı olmuyor, onu söyleyeyim. Bence yeterli bir RAM var. İsteyenler bu bilgisayarı iki çarpı on altı RAM'le de satın alabilirler. Ekran kartımız yine Sapphire Radeon R X yedi bin yedi yüz X T Pulse modeli. Demin de bahsettiğim gibi on iki gigabaytlık gayet güzel bir ekran kartı. bin seksen p Ultra iki K yüksek grafiklerde çok rahatlıkla oyun oynarsınız. Bu sistemde de yine Goodram markasının beş yüz on iki gigabayt P X beş yüz kod adlı Gen üç N V M M iki S S D'si kullanılmış. Onu da isterseniz yükseltme yapabilirsiniz. Kasamız yine deminki bilgisayardaki gibi PowerBoost P B otuz üç sıfır sekiz B modeli yedi yüz elli wattlık dahili güç kaynağı ile geliyor. Bu bilgisayarda yirmi sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz liraya Intel tercih etmek isteyenler için gayet makul bir seçenek olarak karşımızda. Üçüncü hazır sistemimiz ise Synergy Ultimate diye geçiyor. Bu bilgisayarda Ryzen beş yedi bin altı yüz var. Yani A M beş soket yapısında yeni nesil A M D Ryzen platformunun üyesi bir işlemci bulunuyor. A M D Ryzen beş yedi bin altı yüz altı çekirdek on iki threadli otuz sekiz megabayt tampon belleğe sahip olan beş nanometre mimarisiyle üretilmiş oldukça hızlı bir işlemci. Bu işlemci yedi bin yedi yüz X T'yi çok rahatlıkla besleyecektir ve A M beş platformundan olmasının avantajıyla bu bilgisayarda yükseltme seçenekleri ilerleyen dönemde sizin için daha kolay olacaktır. Yani daha yüksek işlemcileri de bu bilgisayara takabileceksiniz. İsterseniz bu sistemi şu anda da işlemci yükseltmesi yaparak alabilirsiniz. Anakartımız Asus Prime A altı yüz yirmi M K modeli altı bin dört yüz megahertz'e kadar D D R beş RAM destekliyor. A M beş soket yapısına sahip olan Micro A T X form faktörlü bir anakart. Bu anakart genel olarak bu işlemciye fazlasıyla yetecektir. Bu anakarta ekstradan daha yüksek işlemcileri de takabilirsiniz. Önü açıktır. A M D bu soket yapısına beş sene boyunca yatırım yapacağının garantisini verdi. Yani uzun ömürlü, yükseltmeye açık bir anakart olacağına emin olabilirsiniz. Bu sistemde Corsair'ın on altı gigabayt Vengeance beş bin iki yüz megahertz C L kırk D D R beş RAM'i bulunuyor. Bu RAM'i arkadaşlar isterseniz yükseltebilirsiniz. Geleceğe dönük bir sistem arıyorsanız yine iki çarpı on altı gigabayt RAM yapmanız çok daha iyi olacaktır. Bu bilgisayarı iki bin iki yüz altmış iki lira farkla Corsair otuz iki gigabayt RAM'le de yükseltebilirsiniz. iki çarpı on altı yapabilirsiniz ki ben tavsiye ederim açıkçası. Ekran kartımız yine aynı. Bu bilgisayarda da Sapphire Radeon R X yedi bin yedi yüz X T Pulse ekran kartı var. Ryzen beş yedi bin altı yüzde bu ekran kartı biraz daha iyi beslenecektir ve özellikle rekabetçi oyunlarda bu bilgisayarda daha iyi F P S değerleri alırsınız.
S S D'miz yine aynı şekilde Goodram'in beş yüz on iki gigabaytlık S S D'si. Artık biliyorsunuz beş yüz on iki gigabayt S S D çok fazla yeterli değil. Mümkünse buradan yükseltmelere göz atın. bir terabayt yükseltmenizi şiddetle öneririm. Kasamız aynı şekilde PowerBoost'un P B otuz üç sıfır sekiz B modeli yedi yüz elli watt güç kaynağı ile geliyor. İşlemci soğutucumuz burada farklı olarak Deepcool L üç yüz Mars takılı olarak geliyor arkadaşlar. Yani sıvı soğutma ile geliyor. Ryzen beş yedi bin altı yüz çok yüksek frekans hızlarına kolayca çıkabilen bir işlemci olduğu için bence böyle olması daha doğru. Yani sıvı soğutma sistemiyle alınması daha iyi olur. yüz yirmi milimetrelik bu sıvı soğutma ile bu sistem gayet düzgün bir şekilde çalışacaktır. Bu sistemin fiyatı ise bu halde otuz üç bin dört yüz doksan dokuz lira. Bilgisayar toplamakla uğraşmak istemiyorum, hazır almak istiyorum diyenler varsa ki mantıklı olan da budur bence. Artık toplamayla çok fazla uğraşmak hoş değil, ben de sevmiyorum. Bu sistemde otuz üç bin dört yüz doksan dokuz liraya geleceğe dönük daha iyi yükseltme seçenekleri sunması açısından tercih edilebilir. Şimdi geldik monitör tarafına. Sinerji'de bugün monitör indirimleri var arkadaşlar. Bu linkteki monitörlerin hepsi Akakçe'de en uygun fiyatta Sinerji'de satılıyor arkadaşlar. Bunları ben fiyata göre artan şekilde sıralayacağım ve ucuzdan pahalıya doğru sizlere bazı bilgiler vereceğim. Çok sayıda monitör olduğu için hepsini bu videoda anlatmak istemiyorum ama aralarından favori olarak gördüğüm birkaç ürün var. Mesela Game Booster'ın yirmi üç nokta sekiz inç boyutlu bu monitörü bence hiç fena değil. üç bin beş yüz liraya satılıyor. Şu an piyasada üç bin beş yüz liraya çok az monitör var bu seviyede. Bu monitör arkadaşlar yirmi üç nokta sekiz inç ekran boyutuna sahip olan Full H D çözünürlüklü yüz seksen hertz'e kadar tazeleme hızı sunabilen düz yapıda V A panelli monitör arayanlara hitap ediyor. G-Sync desteğine sahip DisplayPort ve H D M I yuvaları bulunuyor. Oyuncuların ihtiyacını giriş seviyede rahatlıkla karşılayabilecek bir monitör ve üç bin beş yüz liraya bu monitör rahatlıkla alınabilir. Diğer taraftan üç bin altı yüz doksan dokuz lira ViewSonic'in yirmi dört inç ekranlı V X yirmi dört on sekiz C kod adlı monitörü bulunuyor. Bu monitörde FreeSync Premium desteğiyle öne çıkıyor arkadaşlar. yirmi dört inç boyutlu bir M S yüz altmış beş hertz tazeleme hızına sahip olan güzel bir monitör. Bu monitörde kavisli yapıda V A panel ekran bulunuyor. Kavisli monitör sevenlere hitap ediyor diyebilirim. Yine uygun fiyatlı, fiyat performans açısından uygun monitör arayanlar bu monitörü değerlendirebilirler. Diğer taraftan ben V A panel istemiyorum, I P S panel istiyorum diyorsanız arkadaşlar Game On markasının yirmi dört inç sıfır nokta beş M S yüz seksen hertz I P S monitörü bulunuyor. Bu fiyat bandında bu özelliklerde I P S monitör bulmak oldukça zor arkadaşlar. üç bin sekiz yüz doksan dokuz liraya bence bu monitör gayet rahatlıkla alınabilir. Adaptive Sync teknolojisine sahip olan bu monitörle görüntü yırtılmalarını ortadan kaldıracaksınız ve yüz seksen hertz yenileme hızı sayesinde hem rekabetçi oyunlarda hem de hikaye tabanlı oyunlarda gayet iyi bir performans sağlayabilirsiniz. Bunun dışında listede dikkatimi çeken bir başka monitör de Samsung'un yirmi beş inçlik Odyssey G dört modeli. Bu monitör arkadaşlar altı bin yüz doksan dokuz liraya bir M S iki yüz kırk hertz Full H D I P S deneyimi sunuyor. Düz bir monitör, kavisli değil. Hem çok hızlı hem I P S hem düşük gecikme süresine sahip hem de iki yüz kırk hertz yenileme hızı sunduğu için özellikle Valorant, C S iki gibi oyunları oynamak isteyenler bu monitörden çok memnun kalacaklar. G-Sync desteğine sahip, H D R on desteğine sahip. Hem renklerde güzel renkler yakalarsınız, hem görüntü yırtılması olmaz, hem de çok iyi performansla oyun oynayabilirsiniz. Monitörler arasında dikkatimi çeken bir diğer ürünse Samsung'un otuz iki inçlik G beş G elli beş C modeli. Bu monitör arkadaşlar otuz iki inç boyutlu iki K devasa bir monitör. Özellikle hikaye tabanlı oyunlar oynamak isteyenler, video izlemeyi sevenler bu monitörden bence çok hoşlanacaklar. sekiz bin yedi yüz doksan dokuz liraya bir M S yüz altmış beş hertz V A panelli güzel bir monitör. iki K monitör özellikle üst düzey ekran kartlarında artık bir ihtiyaç haline gelmeye başladı. Bazı kullanıcılar iki K çözünürlüğü tercih etmek istiyor. Böyle geniş geniş ekranda ferah bir şekilde oyun oynamak ya da içerik tüketmek istiyorsanız bu monitörün de sekiz bin yedi yüz doksan dokuz liraya gayet iyi bir seçenek olduğunu belirtmem gerekiyor. Bu şekilde videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bugün altı Mart iki bin yirmi dörttü. Dolar da otuz bir lira yetmiş dört kuruş seviyesinde seyrediyor. Fiyatları dolar bazında düşünmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımızın bu fiyatları yüksek bulduğunu biliyorum ama artık dolar da çok yüksek. O yüzden fiyat performans algımızı biraz değiştirmemiz gerekiyor diyebilirim. Bu videodaki tüm ürünleri videonun altındaki açıklama kısmında bulabilirsiniz arkadaşlar. Listeler olarak sizlerle paylaşacağım. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız da kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.